Aeternum dünyasına hoş geldiniz gezgin. Buradaki yolculuğunuz tehlikelerle dolu olabilir ama artık sağlam bir zeminde güvendesiniz. Sizi Aeternum'daki en önemli yerlerden bazılarında bir tura çıkarırken bize katılın. Hem arkadaş canlısı hem de arkadaş canlısı olmayan bazı sakinlerle tanışın. Ülkede en iyi adımınızı nasıl atacağınız konusunda size tavsiyelerde bulunacağız. Windsward turu. Aeternum'un güneyinde ağzına kadar doğal kaynaklara dolu yemyeşil bir çayır olan Windsward yer alır. Ateş için odun, demirci için taş ya da yemeğiniz için su topluyor olsanız da Windsward sağlayacaktır. Windsward'daki ilk uğrak limanınız ana yerleşim yeri olacaktır. Ortasını küçük bir nehir kesen bölgenin merkezine yakın bir yerde bulunan küçük bir kasabadır. Nehrin kuzeyinde yeni yakın dövüş silahları ve kıyafetler yapmak için demirhane teçhizat istasyonları bulacaksınız. Oradayken Magistrate Korrapati ile check-in yapmayı unutmayın. Yerleşiminden gurur duyuyor, yeni ziyaretçilerle tanışmak isteyecektir. Kafanızı dinlendirecek bir yere ihtiyacınız varsa şehrin güneyindeki Windsward'ın In Southern Breeze kontrol ettiğinden emin olun. Hancı Süen tüm gezginleri ağırlamaktan mutluluk duyar. Ayrıca nehrin bu tarafında atölyenin hemen aşağısında kendi menzilli silahlarınızı yapabileceğiniz, derseniz eviniz için mobilya yapabileceğiniz tabakhane bulacaksınız. Windsward kasabası huzuru ve sükuneti cazip gelebilir ancak duvarların ötesinde macera sizi bekliyor. Kasabanın kuzeyinde dev gizemli taş külelerle çevrili kadimler tarafından inşa edilmiş gizemli bir merkez Amlina Tapınağı yer alıyor. İçeride büyük bir hazine olduğuna dair söylentiler var ama onu daha büyük düşmanlar koruyor. Windsward'a yeni gelenlerin bu yerden uzak durmaları akıllıca olur. Yine de bir uğrayın ve Barkimedes'e merhaba deyin. Zavallı tazı yalnız gibi görünüyor ve kibar bir gezginle kaliteli zaman geçirmekten kesinlikle faydalanacaktır. Eski gizemlerle daha az ilgilenen ve bunun yerine güçlerini kanıtlamak için bir şans arayan için Windsward Kalesi bölgenin kuzeybatısında yer alır. Rakip gruplar arazinin kontrolü için savaşırken Windsward için topyekün savaşa gireceğiniz yer burasıdır. Kaleyi savunanlar düşmanlarınızı kesmek için devasa tekrarlayıcı balista taretleriyle sağlam bir şekilde güçlendirilmiş ana kapıyı tutacaklardır. Ancak kalenin arkasına dikkat edin. Savunmak için daha az taret ve salgınların geçebileceği küçük giriş yolları var. Bu yüzden müttefiklerinizin gözlerinin her köşede olduğundan emin olun. Ve yakındaki Oktans monolitinden yaklaşan işgalci güçlere dikkat edin çünkü savunucuları ölüme götürebilir.
Ama tüm Eternum'da olduğu gibi burada bir karanlık pusu bekliyor. Ayrıca Windsward'da dağılmış birçok çiftlik evi bulacaksınız. Ancak dikkatli olun. Bu çiftlikler çoktandır solmuşlar olarak bilinen ruhsuz yaratıkların eline düştü. Dostlar. Uzaktan size zehirli safra fırlatacak olan safralar arasında yer alan şeylere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ruhsuzlukların çok sayıda toplandığı bölgenin sınırlarına çok fazla sapmaktan kaçının. Yerel vahşi yaşam çok daha dost canlısı değil. Avcılar arazide dolaşan tavşancıları, geyikleri, bizonları bir güzel yemek yapacak. Ama alacalı kurtlar kuzeydeki ormanlarda kol gezerken ölümcül pumalar güney mağaralarında kol geziyor. İkisi de yabancılara karşı nazik değildir. Ve eski olta balıkçılığı eğlencesini keşfetmek istiyorsanız Windsward yerleşiminden çok uzakta olmayan bir çizgide bulunabilecek Usta Fisher Shield'ın burada olduğunu söyleyebiliriz. Windsward'ı doğal güzelliğin bir alanı olarak görebilir ancak birçok gizemi ve tehlikeyi kendinde gizler. Bununla birlikte rehberlerimizi dikkate alın ve önünüzde duran her şeyle başa çıkmak için fazlasıyla donanımlı olmanız gerekiyor. İster odun kömürü için, ister deri için hayvan postu toplayın. Sizi Eternum tarlalarına göreceğiz. Windsward.